Değerli kardeşlerim, 54. ayetle devam edelim. Ey Muhammed, sen onlardan yüz çevir. Bu kadar. Bakın zamanınızda peygamber varmış. O da bu ayetleri okumuş, yüz çevir demiş, yüz çevir. Artık sen kınanacak değilsin. Demek ki görevini, vazifesini yapmış. Artık sen kınanacak değilsin. Herkes bulunduğu yeri sevmiş diyor. Sen onlardan yüz çevir diyor. Artık sen kınanacak değilsin. Bu kadar. Şimdi anlayabildik mi? 14 asıra mı gitti bu ayet? Bugün. Ha nerede, kime? Demek ki bu ayetleri okuyan bugünkü Muhammed yüz çevirmiş sizden. Yüz çevirmiş. O ayete ters çıkamaz. Yüz çevirmiş. Yüz çevir deyince yüz çevirir yani. Artık sen kınanacak değilsin. Onlardan yüz çevir diyor artık. Buyurun. Kendi kendilerini yesinler, dursunlar diyor. Buyur. 55. ayet yani. Ya Muhammedler ya bunun aksine hareket edemezler. Ayette sen onlardan yüz çevir diyorsa yüz çevirmiştir. İşte bugünkü alamadık, bulamadık, göremedik falan filan. Allah hepimizi hidayet etsin. Hidayet etsin demeyle de olmaz. Hidayetin bir formatı var, Kur'an var. Bak bugün Allah ne demiş peygamberine ya da bugünkü peygamberlerine? Sen onlardan yüz çevir demiş. Açıkça söylüyor. 14 asır önceki Muhammed'e demiyor. Bugün Nuh'a diyor, yüz çevirsen onlardan. Artık sen kınanacak değilsin diyor. Demek ki doyulmuş. Her şey söylenmiş. Vazifesini yapmış. Artık sen kınanacak değilsin diyor. Yani ve devamında 55. ayet sen öğüt verip hatırlat diyor. Demek ki peygamberler öğüt verip hatırlatacaklar. Ama yüz çevir, onlarla samimi olma. Onların artık kapısına gitme, onlara merhaba deme. Sadece hatırlat diyor. Öğüt ver, hatırlat diyor. Belki de dünyada şu an hatırla diyordu. Bu ayetlere uyacak. Zaten Nuhlar, İbrahimler, işte Musa'lar, İsa'lar ayetlere uyar. O doğrultuda hatırlatma yapar. Hepsi bu kadar. Çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir. Müminlere fayda verir. Müslümanlara değil. Dikkat edelim. Müminlere fayda verir. Müslümanlara değil. Müslümanım diyenlere değil. Konumunu koruyanlara değil. Yüz çevir. Yani onlarla laubali olma, yakın olma, uzak dur onlardan. Her yerleri, makamları, mevki, her ne olursa olsun uzak dur onlardan diyor. Ama öğüt ver, hatırlat diyor. Çünkü aralarından bir tanesi çıkar. Hatırlatmak müminlere fayda verir. Aralarında belki bir mümin olur diyor. Müslümanların arasında, binlerce Müslüman arasında bir mümin olur.
Müminlere fayda verir diyor. İşte hatırlatmak budur. Çok azlık, azınlık falan dediğimiz konu bu. 56. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İbadet etmek neydi değerli kardeşlerim? Ben geldim, ben sana ibadet edeceğim falan diye gidemez. Benim varlığımın her şeyi sana ait. Ben hakikaten varlığımı unuttum da sana geldim demekle mümin ve her şeyimi senin yoluna koydum demek başkalarının adına değil, başka formatlar adına değil, sahtekar anlayışlardan kurtaralım. Cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler. İbadet etme ne? Hatırlatalım diyor. Öyle ben geldim deyip camiler minareler süsleme değil. Yok. Ya göğsüm gurulayarak ben kafamı dikerek geldim, ben önde olmak istiyorum, ben peygamber olmak, ben evliya olmak istiyorum, tarikat şeyhi, alim olmak istiyorum, benim kürsüm, ben alkışlanmak istiyorum, ben yad edilme, yad edilme, yad edilme. Yad edilmek isteyen, hayırla yad edilmek isteyen insan, yad edilmeyecek olan insandır. Burayı da anlayabildik mi? İşte mümin olmayan insandır. Sıfırlayan, kendisini sıfırlayan insan, Hakk'ın huzurunda yeri vardır. Müminlere fayda verir diyor. Kendisini sıfırlamayan, önde olma adavet ve şehavetine kapılırsa bu zinadan daha berbattır. İnanın zinadan daha berbattır. Ben Müslümanım diye zina edenleri gördünüz mü? Önde olma hevesinde olan insanların ta kendisidir. 57. ayet. Ben onlardan herhangi bir rızık istemiyorum diyor Allah. Rızık istemiyor. Ne anlıyorsun? Fakirlere, mazlumlara, kimsesizlere yapın diyor ya. Her surenin içinde var bu. Kimsesizlere yapayım. Ben rızık istemiyorum. Ben onları doyururum diyor. Beni yedirmelerini de istemiyorum. Yani Allah yemez içmez. Hep biliyoruz. İstemiyorum diyor ben onları. Şüphesiz ki rızık veren o sağlam kuvvet sahibi olan Allah'tır. Yani biz doyurduk, biz yedirdik, biz içirdik falan filan programımızı üstün tutman. Allah rızıkları veren odur diyor. Hani sizin de rızkınız yoktu, size vermedi mi? Daha sonra tutup yaptığımız rızıklandırmaları biz rızık verdik diyorsunuz. Biz yaptık diyorsunuz. Bak buradan kaçının diyor. Rızık veren odur diyor. Sen necisin de rızıklandırasın? Ben neciyim de rızıklandırayım? Rızıkları veren o. Nasıl verir? İnanacaksın ki bunları düşünerek anlayabilirsin. İnanmazsın. Allah'tır. Allah'ı tanıyor muyuz? Hakikaten tanıyor muyuz Allah'ı? Ya da tanımak istiyor muyuz hakikaten? Yani Allah beni yedirmelerinde istemiyorum diyor. Allah bir şey yer mi, bir şey içer mi?
Yani sizin vereceğiniz. Rızkınız ondan. Siz ona bir fakir fukaraya, mazlumlara, kimsesizlere yardım ettim, biz yaptık demeye de mana ne? Rızık veren o sağlam kuvvet sahibi Allah'tır diyor. Sen neyi rızıklandıracaksın? Yapacaksın. Allah rızıklandırdı diyeceksin. Kendine mal etmeyeceksin. Allah sana da vermez, sen de rızık bulamazdın da. Bunu da felaketlerle hatırlatacaktır ha ileride. Bu ayetleri yaşayacaksınız. Yaşayacağız daha doğrusu. Yaşayacağız. Bu ayetleri ispatlatacak Allah. Ayet kelimede kalmayacak. Ve ispatlayacak. Evet ya Rabbi, rızıklandıran sen misin? Ben işte bir milletvekiliyim ama evimde ekmeğim kalmadı. Ya da işte bir diğer taraftan bir ülkenin bir başbakanıyım ama virüsten kurtaramadım. Bir diğer ülkede bir milletvekiliyim ama ben rızıksız kaldım, yiyemiyorum, içemiyorum diyecek, diyecek. Korkun, kendinizi kınayın, bağırarak kınayın. Biz hata ettik ya Rabbi değil. Tek ilaha inanma, putlaştırmama verir olur. İstekleriniz doğrultusunda putları çoğaltmış oluruz.